Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere toprak türleri ve özelliklerini anlatacağım onuncu sınıf dersi olarak. Toprak içerisinde geniş canlılar alemini barındıran, bitkilere durak ve besin kaynağı görevi gören bir maddedir. Toprak profiline bakacak olursak O, O horizonu, A horizonu, B horizonu, C horizonu, D horizonundan oluşmaktadır. Kayaçların ayrışması iki şekilde meydana gelmektedir. Fiziksel ayrışma, kimyasal ayrışma. E, fiziksel ayrışma sıcaklığın daha çok alanlar, e, fazla olduğu alanlarda meydana gelir. Bunlar çöller, kutuplar, dağlık karasal alanlar ve iç kesimlerdir. Kimyasal ayrışma ise nem ve sıcaklığın az olduğu, yağışın fazla olduğu alanlarda görülür. Toprak oluşumunu etkileyen faktörler beş kategoride incelenir. Bunlar iklim, yer şekilleri, zaman, ana kayanın özellikleri, canlılar ve bitki örtüsünün etkileri. Toprakların sınıflandırmasına bakacak olursak zonal topraklar, intrazonal topraklar, azonal topraklar şeklinde yer almaktadır. Toprak profilinin tiplerine bakacak olursak zonal topraklarda birincisi lateritler, dönenceler arasındaki sıcak nemli iklim bölgelerinde bulunan topraklardır. Bunlar daha çok Doğu Karadeniz kıyılarında rastlanmaktadır. Verimsiz topraklardır. Kırmızı topraklar daha çok Akdeniz toprağıdır. Rengi kırmızıdır, demir oksitten dolayı. Kahverengi orman toprağı nemli orta kuşağın yayvan yapraklı ormanların altlarında bulunan toprak türüdür. İç Batı Anadolu bölümünde görülür ve Güneydoğu Anadolu'da görülen toprak tipidir. Fosfor, diğer adıyla kül rengi topraklar, soğuk ve nemli bölgelerde görülen toprak çeşididir. Batı Karadeniz'de görülür. Tundra toprağı e, donmuş topraktır. Yani herhangi tarım e, elverişli olmayan bir topraktır. Türkiye'de yoktur. Çöl toprakları ise yağış azlığı ve sıcaklığın fazla olduğu, kimya, e, fiziksel çözünmenin fazla olduğu alanlarda görülen toprak çeşididir. Kahverengi ve kestane renkli bozkır toprakları ise orta koş, kuşağın bozkır alanlarında meydana gelir. İç doğu, güneydoğu alanlarında görülen toprak çeşididir. Çernozem toprak diğer adıyla kara topraktır. En fazla verimliliğe sahip, humus tabakası en kalın olan topraktır. Erzurum Kars platosunda görülen topraktır. İntrazol topraklar ise holomorfik topraklar, hidromorfik ve kalsiyomorfik topraklar olarak üçe ayrılmaktadır. Kalsiyomorfik topraklar birincisi vertisollerdir. İkincisi rensizallerdir. Rensizaller e, kül rengi toprağın üzerinde bulunan kara topraktır. Vertisol toprak ise diğer adı dönen topraktır. Yani çatlayan toprak adı verilmektedir. Azonal toprak taşınmış topraktır bunlar. Birincisi alüvyon toprak, yani akarsuların getirip taşıdığı topraklardır. İkinci toprağımız ise lös toprağıdır. Bunlar da rüzgarların getirmiş, biriktirmiş olduğu toprak çeşididir. Regosollerde volkanik arazilerde bulunan toprak çeşididir. Verimli bir toprak yapısına sahiptir. Polio toprakları ise dağlık sahalarda eğimin azaldığı yerlerde yağış sularının yamaçlarda birikmesiyle oluşan toprak çeşididir. Litosferlerde aynı şekilde dağ yamaçlarında görülen irili ufaklı kayaçlarda meydana gelen toprak çeşididir. Morenler de buzulların taşıyıp biriktirdiği malzemelerden meydana gelen topraktır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.